Lezzet Testi kanalımıza 447. tadım testimize hoş geldiniz. Bu videomuzda A101 marketlere bu önümüzdeki hafta içi aktüel ürün olarak gelecek kocaman 218 gramlık devasa bir Doritos çeşidiyle karşınızdayım. Tatlı kırmızı biber tadında şöyle kocaman bir paket arkadaşlar. Dediğim gibi 218 gram. Bayağı büyük. Neden bu kadar büyük oluyor bu yeni çıkan cipsler, gerçekten bilmiyorum. Tadına bakacağız. <laughs> Yalnız görselde bir şey dikkatimi çekti. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Burada bence iki çeşit biber gözüküyor. Bir tanesi bildiğimiz klasik kapya biber. Diğeri de Kaliforniya cinsi, hani böyle üç renkli biberler olur ya, onun kırmızı olanı gibi geldi bana, böyle dolmalık biber gibi. Her neyse, içerisinde mevcut aroma vericiler var ama şimdi hemen ben paketi açacağım. Bu arada hemen belirteyim, yine bu üründe soğan tozu, sarımsak tozu da var aroma vericilerin yanında. O arkadaşlar, bildiğiniz klasik Doritos'un kokusu geldi ambalajı açınca. Yani farklı bir koku gelmedi ama şimdi yakından bakacağım. Tadım testi için hemen şöyle bir miktar şuraya alacağım. Masam tertemiz. Her videodan önce iyicene siliyorum. Bana çünkü bazen <laughs> mesajlar geliyor. Evet, çok gürültü çıkıyor biliyorum. Özellikle böyle cips videolarında. Şöyle koyayım. Evet. Paketin büyüklüğü de herhalde anlaşılmıştır. Yani bakın <laughs> kocaman. Ben bismillah diyeceğim. Tadım testine başlayacağım. Bakalım tatlı kırmızı biber tadında Doritos nasılmış? Bismillah. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Tadım testini yaptım. Bir şey söyleyeceğim. Bu cipsi deneyenler bakalım bana hak verecekler mi? Arkadaşlar, cipsi denediğimde şöyle bir şey fark ettim. Bu cipsin içerisinde acı olmayan bir acı var. Şekerli, tatlı bir acı var. Ama sanki böyle doğal olmayan bir acı. Çünkü acı gibi hissediyorsunuz ama normal doğal bir acının verdiği hissiyatı bırakmıyor. Dediğim gibi acı olmayan bir acı koymuşlar içerisine. Şekerli bir his veriyor. İlk başta böyle şekerli, ekşili, sonradan da hafiften acılığı çıkıyor. Sanki çok ekşi bir şey yemişsiniz de diliniz acımış gibi. Yani öyle enteresan bir şey. Eğer denerseniz bana hak vereceksiniz. Ama enteresan bir şekilde yine lezzetli olmuş. Tabii ki de tekrar tercih eder miyim? Yani etmem. Çok tercih etmem. <laughs> Benim damak tadıma pek uymadı. Ama gider yani, yenilir. Hani bir tane alan ikincisini mutlaka alır arkadaşlar. Bu cips için onu söyleyebilirim. Yani şöyle tane bakımından dedim. Paket olarak değil, satın alma anlamında değil. İçinden şöyle bir taneyi alan ikinciyi, üçüncüyü de mutlaka yer diye düşünüyorum. Ve gelelim değerlendirme kısmına. 10 üzerinden bir puan vereceğim. Şöyle rastgele en sonunda karıştırmıştım. Bakalım 9, yok. 9'luk bir cips bence değil.
2 yok. <laughs> O kadar da kötü değil yani. İkilik kesinlikle değil. 8. 8. Ya o yapaylık beni rahatsız etti. O yüzden 8'e vermeyeceğim. 5. Yok yani lezzet olarak 5'in de üstünde. <laughs> Hala istediğim puana gelemedim. He. Arkadaşlar evet. 7 veriyorum ama 6,5'tan 7 veriyorum. Evet. Bu cipse benim değerlendirmem 10 üzerinden 6,5'tan 7 veriyorum. Yorumlarım bu şekildeydi. Bakalım sizler 10 üzerinden kaç puan vereceksiniz? Yorumlarda benimle aşağıda paylaşın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Sonraki tadım testi videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.